Ben Tanrı'nın cezasıyım. Eğer büyük günahlar işlemeseydiniz, Tanrı size benim gibi bir cezayı göndermezdi. Asya'nın bozkırları. Rüzgarın ıssız dağ yamaçlarında inlediği, göğün yere daha yakın olduğu yer. Ne bir sınır var, ne de güvenlik. Sadece hayatta kalmak var. Onon Nehri'nin kıyısında, Delün Boldok adlı bir yerde bin yüz altmış ikide bir çocuk gözlerini dünyaya açtı. Ona Temuçin adını verdiler. Daha kundaktayken bile bu ismin kaderi ağırdı. Çünkü babası yeni doğan bu oğluna öldürdüğü düşmanının adını koymuştu. Temuçin güçlü bir lider olan Yesügey Bahadır'ın oğluydu. Ama bu güç uzun sürmedi. Daha Temuçin dokuz yaşındayken babası düşman kabilelerin oyununa gelip zehirlenerek öldürüldü. Temuçin için o an çocukluğun bitip hayatta kalma savaşının başladığı an oldu. Babasının ölümünden sonra bağlı oldukları kabile Temuçin'in ailesine sırt çevirdi. Annesi Höölün bir anda çocuklarıyla birlikte yalnız kaldı. Ne bir çadırları kaldı ne de yiyecekleri. Soğuk bozkır gecelerinde kemik kaynatarak yaşamaya çalıştılar. Çocuklar avladıkları kemirgenleri yemek için birbirinden saklamaya başladı. Ve bir gün Temuçin kendi öz kardeşi Bekter'le yiyecek yüzünden kavga etti ve onu öldürdü. Evet, tarih sahnesine çıkacak bu büyük lider önce kardeş katili oldu. Ama bu onun içinde yaşadığı acımasız dünyanın bir parçasıydı. Çünkü o dünyada kural çok basitti. Zayıflar kaybolur, güçlüler hayatta kalırdı. Yıllar geçti. Temuçin büyüdü ama düşmanları da büyüdü. Bir gün Tayciut kabilesi onu esir aldı. Boynuna bir tahta pranga geçirip kaçamasın diye nöbet tuttular. Gece sessizliğinde prangalarından kurtulup kaçtı. Arkasında sadece ayak izlerini değil, intikam yemini de bıraktı. Ergenlik yıllarında eski düşmanlar bir yana, eski dostlar da ona sırt çevirdi. Ama o, kabilelerin arasında yeni bir sistem kurdu. Kan bağı değil, liyakat. Kimin soylu olduğuna değil, kimin akıllı, sadık ve cesur olduğuna baktı. İlk büyük aşkıydı Börte. Birlikte büyümüş, birlikte hayal kurmuşlardı. Evlenmeleri sadece iki kalbin değil, iki kabilenin de birliğiydi. Ama düşman kabilelerden Merkitler bir gece baskın yaptı ve Börte'yi kaçırdılar. Temuçin'in yüreği paramparça oldu. Bu bir eşin kaybı değil, bir dünyanın yıkımıydı onun için. Ama o yıkıntının içinden bir lider doğdu. İlk kez etrafına adamlarını topladı. İlk kez savaş düzeni kurdu. Plan yaptı, iz sürdü ve düşmanının üstüne yıldırım gibi indi. Börte'yi kurtardı.
Ama o gün sadece eşini geri almadı, gelecekte kuracağı imparatorluğun temelini de attı. Çünkü o savaş Temuçin'in sadece kalbini değil, bir halkın kaderini değiştirecek yola çıkışının ilk adımıydı. Temuçin kabileler arasında dolaştı, birliğin önemini anlattı. Ama bu topraklarda herkes lider olmak isterdi. Hiç kimse başka birinin arkasından gitmek istemezdi. Ama Temuçin'in bir silahı vardı. Adalet. Bozkır'ın yazılı olmayan kanunlarını yıktı. Soylu olduğu için değil, yetenekli olduğu için insanları öne çıkardı. Kadınları da savaş ve yönetime dahil etti. O sadece bir kabile lideri değil, bir sistem kurucusuydu ve zamanla birer birer kabileler onun etrafında birleşti. İhanet eden cezalandırıldı, sadık kalanlar ödüllendirildi. Bazıları korktuğu için, bazıları hayran kaldığı için ama hepsi Temuçin'in sancağı altında toplandı. Yıl bin iki yüz altı oldu. Büyük kurultay toplandı. Moğol ileri gelenleri Temuçin önünde diz çöktü ve Temuçin artık sadece bir adam değil, Cengiz Han'dı. Anlamı ne mi? Okyanusların hükümdarı. Yani sınır tanımayan bir lider. Bir milleti olmayan adam bir milleti yaratmıştı. Ve sonra dünyanın kaderi değişti. Cengiz Han kısa sürede ordusunu disiplinle donattı. Her on askere bir komutan, her yüz askere bir birlik lideri atadı. Dünyada askeri onluk sistemini uygulayan ve bulan tek liderdi. Her fethettiği şehirde iki seçenek vardı. Ya teslim olursan korunursun ya da direnirsen yok olursun. Bu sadece savaş değil, psikolojik bir stratejiydi. Cengiz Han işte bu şekilde Çin'in içlerinden Orta Asya'nın kalbine, İran topraklarından Doğu Avrupa'ya kadar bir dalga gibi yayıldı. kırk dört milyon kilometre kare ile dünyanın en büyük imparatorluğunu kurdu. İngiliz İmparatorluğu barut, rüzgar ve buhar gücüne dayanılarak kurulmuşken, Cengiz Han İmparatorluğu at ve insan kasının gücüne dayanılarak kurulmuştur. Yaptığı seferlerden dolayı İslami coğrafya zayıflarken Hristiyan coğrafyası güç kazanmıştır. Bazılarına göre o tarihin en büyük lideri, bazılarına göre ise en büyük yıkıcısıydı. Ama bir gerçek var ki Cengiz Han'dan sonra dünya artık eskisi gibi kalmadı. Cengiz Han ve erken dönem Moğolların en baskın inancı Tengricilikti. Bu inançta başlıca tanrı Tengri, yani gök tanrıdır. Doğa kutsaldır. Dağlar, nehirler, atalar ve ruhlar özel anlam taşır. Cengiz Han kendini Tengri tarafından seçilmiş biri olarak görürdü.
Gök bana bu görevi verdi diyerek savaşlarına ilahi meşruiyet kazandırırdı. Dünyayı at nalının sesiyle titreten adamı yalnızca kılıcıyla anlamak, onun ardında bıraktığı zekayı görmemek olur. Moğollar açık bozkırda savaşmayı iyi bilirdi. Ama bir gün Cengiz Han ve ordusu ilk kez Pekin'e ulaştı ve karşılarına devasa surlarla çevrili bir şehir çıktı. Askerler saldırıya hazırlanıyordu. Ama Cengiz Han emri durdurdu. Böyle bir yere daha önce hiç saldırmadık, önce öğrenmemiz gerek, dedi. Hemen bir keşifçi görevlendirdi. Günlerce surlar incelendi. Zayıf noktalar belirlendi. Pekin'in ayrıntılı haritası çıkarıldı. Sefer dönüşü kurmaylarını topladı ve dedi ki, biz yazları savaşır, kışları evde otururduk. Bu düzen değişiyor. Artık kışlar askeri eğitim dönemi olacaktı. Böylece kaşık sistemi, yani kurmay eğitimi doğdu. Binbaşı ve üstü tüm komutanlar bu okullarda eğitim almak zorundaydı. Moğol ordusu artık sadece hızlı değil, eğitimli ve stratejik bir güçtü. Moğol ordusunun en sadık müttefiki ne kılıçtı ne de ok, atlarıydı. Her Moğol süvarisi tek başına dokuz atla birlikte ilerlerdi. Yorulan atı değiştirir, böylece hiç durmadan günlerce yol alırlardı. Onlar ata binmek için eyer kullanmazdı. Atın sırtına sadece bir kumaş ya da deri parçası sererlerdi. Ama asıl ilginç olan o kumaşın altına koydukları şeydi: çiğ et. Atın teri, vücut ısısı ve hareketiyle o et saatler içinde yumuşar, adeta pişerdi. Aynı pastırma mantığı gibi. Ayrıca bozkırda su her zaman bulunmazdı. Ama onlar bunun da çözümünü bulmuştu. Pipet benzeri ince bir tüple atın şah damarından bir miktar kan alır, bunu içerek susuzluklarını giderirlerdi. Böylece bir Moğol askeri durmaksızın iki üç gün boyunca yol alabilir, savaşabilir, hayatta kalabilirdi. Cengiz Han fethettiği her yere sadece korku değil, düzen de götürdü. O dönemde Avrupa hala feodal karanlıktayken Moğol topraklarında kervanlar güven içinde yol alıyordu. Neden mi? Çünkü o, yasa yasası, Yassa adını verdiği bir anayasa ile herkesi kurallara bağladı. Soylusu, askeri, tüccarı fark etmeksizin suç işleyen herkes cezalandırılıyordu. Bu sistem adaleti korkuyla birleştiren ama anarşiyi engelleyen bir yapıyı doğurdu. Cengiz Han imparatorluğunu sadece savaşla değil, bilgiyle yönetti. Yağım adı verilen bir kurye ağı kurdu.
Bugünkü istihbarat sisteminin ilk örneğiydi. Kervan yolları boyunca yerleştirilen istasyonlarda yorgun süvariler dinleniyor, mesajlar hızla ona ulaştırılıyordu. Moğollar ele geçirdiği birçok şehri yaktı. Ama aynı zamanda bilgi birikimine de değer verdi. Çinli mühendisleri, Arap doktorları, Uygur yazmanları topladı. Astronomi, haritacılık, metalürji. Her konuda en iyi uzmanlar Moğol saraylarında görev aldı. Çünkü Cengiz Han biliyordu. Kılıçla fethedersin ama kalemle hükmedersin. iki bin üç yılında yapılan bir araştırma bilim dünyasında büyük yankı uyandırdı. Orta Asya'dan Avrupa'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyada yaklaşık on altı milyon erkekte yalnızca babadan oğula geçen Y kromozomunun aynı soydan geldiği tespit edildi. Peki bu ortak soyun kaynağı kimdi? Tarihi belgeler ve genetik bulgular tek bir ismi işaret ediyordu. Cengiz Han. beş yüzden fazla cariyesi olduğu bilinen bu büyük hükümdar sadece dünyayı fethetmekle kalmamış, soyunu da imparatorluk gibi yaymıştı. Cengiz Han'ın nasıl öldüğü hala gizemini korumakta. Ama onun mezarını kimse bilmesin diye cenazeye katılanlar öldürüldü. Mezarı gizlendi. Ama adı tarihin en derin yerine kazındı. Bir lider düşün. Kabilelerden imparatorluk çıkaran, savaşın içinden sistem doğuran ve yüzyıllar sonra bile konuşulan. Belki zalimdi, belki dahi ama kesin olan bir şey var. O dünyayı bir daha asla eskisi gibi olmamak üzere değiştirdi. Eğer bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü sizin her etkileşiminiz bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Yeni videolarda görüşmek üzere, Bilim Meydanı'ndan sevgiler.